Evet kıymetli dostlar, kıymetli hemşerilerim. 1 Eylül belediye meclis toplantımızı yaptık. Rabbim hayırlara vesile kılsın aldığımız kararları. Bir 20 gün önce eskavatörümüzü sizlere takdim etmiştik. Şimdi kurbanını keseceğiz. İmam arkadaşımız eşliğinde dualarla Rabbim hayırlı hizmetler nasip etsin. Öncelikle emeği geçen ve vesile olan, isminin de çok zikredilmesini istemeyen Ağınlı hemşerimiz, kıymetli büyüğümüz, bürokratımızdan Allah peygamber razı olsun. Belediyeler Birliği Genel Sekreterimizden, Belediyeler Birliği Başkanı'ndan, Genel Sekreter Yardımcısı ağabeylerimizden Allah razı olsun. Bir iş makinesi daha kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Seçim sürecinde 6 tane aracı, iş makinalarını ücretsiz belediye bütçesine yük getirmeden alacağız demiştik. Bunlarla ilgili ilk seçim sürecinde kanal açma ve vidanjörümüzü aldık. Hem yangına müdahale ediyoruz, hem yol yıkama, hem de kanal açma. Eskavatörümüz yeni geldi. Kepçemiz Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan yine hibe aldık. İtfaiyemizi görev sürecimiz öncesinde yine Belediyeler Birliği'nin ve hasta nakil aracımız, hasta nakil aracımızda kıymetli kardeşim Devrim Acevit'in katkılarıyla almıştık. Benim nazarımda en önemli araba ilaçlama arabası. İlaçlama arabamızı da geçen senenin tarım gelirlerinden elde ettiğimiz gelirle aldık. Makam arabasını yeniledik. 275 bin liraya benzinli hususi aracı 306 bin liraya ticari, daha az yakan ekonomik bir araçla değiştirmiş olduk. Ve buraya gösteremediğimiz, getiremediğimiz bir önemli bir araç ve ekipmanımız var. Halis Yıldız, Yıldızlar Otomotiv'in sahibi. Seyyar cenaze yıkama ve morgumuz vardı. Yaklaşık Erol amca döneminde, Erol Korkmaz döneminde alınan 30 yıllık bir şeydi. Bunu tamamen ücretsiz yeniledi ve kullanılabilir halde. Rabbim kullandırmasın diyelim ama zor durumlarda da morgun haricinde ikinci aracımız bizim için çok önemli. Ben Halis Yıldız'a da, araç gereçleri gönderen, destek olan bürokratlarımıza, bakanlarımıza, ağını seven ağınlı iş adamlarına, herkese şükranlarımı sunuyorum. Buradan bir konuya daha açıklık getirmek istiyorum. 30 küsür bin lira bir cenaze nakil aracı ile ilgili kampanya yapmıştı Halis Bey. Bu konuyla ilgili dilekçesini bize verdi. Bunu tamamen belediyeye bağış şeklinde resmi yolla, onu da başka bir araç gereç ekipman alımında kullanacağız. Çünkü fiyatların artmasıyla ve kampanyanın da çok Amacına ulaşmamasıyla onda zaten 3 tane yüksek meblağ veren vardı. Özkan Petrol'ün sahibi Mehmet Özkan kardeşimiz, Ankara'dan iş adamı arkadaşım ağabeyim Cengiz Demirci ve ben de maaşımı mahsuben ben vermiştim. Diğerleri hepsinin listesi de var, bizde de var. Bununla ilgili de belediye bütçesine, belediyeye bağış olarak yapılacak. Bunun da ben bilgisini vermek istiyorum. Bütün araçlarımız hayırlı uğurlu olsun. Her seferinde olduğu gibi kurbanımızı keseceğiz. İnşallah hocam buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, ve gfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Ceddimize rahmet eyle, neslimizi ıslah eyle ya Rabbi. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Sen sonsuz hazinelerin sahibi, cömertlerin en cömertisin. Bizlere de gönüllerimizin muradını ihsan eyleyiver ya Rabbi. Bizleri her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, sıkıntılardan, afetlerden, depremlerden, yangınlardan, salgın hastalıklardan, güç yetiremeyeceğimiz zorluklardan muhafaza eyle. Belediyemizin yapmış olduğu çalışmalarında da yanlarında ol, yardımcıları ol. Amirinden memuruna, işçisinden emekçisine görevlerinde muvaffakiyet nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kesecek olduğumuz kurbanımızı da bizden kabul buyur. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, bizim namazımızda, diğer ibadetlerimizde, ölümümüzde, yaşamımızda senin içindir. Dualarımızı kabul, günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ağzına sağlık hocam.